Evet, çevreye hakim bir tepe. Aslıhanlılar Harbi'nde şehit olanların bulunduğu tepe. Şehitler Tepesi. Boş değil, biri var bekliyor ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor yazmışlar. Aslanlar Harbi'nde cereyan eden şiddetli çatışmalarda şehit düşen kahramanlarımız yatmaktadır diyor. Şöyle güzel bir Mehmetçik anıtı var. Evet, burada binbaşı piyade 132. Piyade Komutanı Hacı Ömeroğlu Yusuf Ziya Elazığ'dan. Evet, Diyarbakır'dan Üsteğmen Mehmetoğlu Ahmet. Sungurlu, Tosya, Kastamonu, Mecitözü, Şanlıurfa, Silifke, Tavas, Taşköprü, Antalya, Boğazlıyan, Afyon, Pür, Rızkoğlu, Şaban. Evet, 22, 27, 30, 33, 21. Görüyorsunuz. Hakim bir tepe. Çevredeki birçok yere hakim bir tepe burası. Kangal, Bilecik, Bolvadin, Uşak. Evet, Daday'dan gelmiş mesela. Bala, Erbaa, Alaca. Ya memleket kolay. Evet, burada şehitlerimizin şahsi eşyalarını buraya gömmüşler. Tabi temsili bir şehitlik ama bu alanda meydana gelmiş savaş. Hakim tepelerde hep olmuş. Özellikle düşman buralara mevzilenmiş. Burayı almak için oldukça uzun çabalar sarf etmişler. Evet. Görüyorsunuz. Evet, bir kez daha bu topraklar için toprağa düşmüşlere selam olsun.